Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sırtın en temel egzersizlerinden biri olan t-bar row hareketinin nasıl yapıldığını ve yaparken hangi noktalara dikkat etmeniz gerektiğini anlatacağım. İlk olarak salonunda t-bar istasyonu olanlar bu makineyi tercih edebilirler. Bizim salonda da var fakat biz serbest ağırlıkla yapmayı tercih ediyoruz. Herhangi bir olimpik barı aldıktan sonra köşeye dayayıp veya varsa t-bar aparatına takıp rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Barın bir ucunu köşeye dayadık. Ucuna da ağırlığı taktık. Harekete bu V-bar eklentisini kullanarak başlayacağım. Belimden eğildikten sonra V-barı bara takıyorum ve bu şekilde belimin kıvrımını kaybetmeden, kamburlaşmadan hareketi devam ettiriyorum. Tepe noktada da kürek kemiklerimi iyice birbirine yaklaştırarak sırtımın tamamen gerilmesini sağlıyorum. En önemli noktalardan biri bu. Siz tepe noktada sırtınızı sıkmazsanız sırt antrenmanlarınızdan pek verim alamazsınız. Eğildim, V-barı bara takıyorum ve belimi kamburlaştırmadan ağırlığı karnıma doğru çekiyorum. Burada bunu yapıp çekerseniz fıtık olursunuz veya çekerken bu şekilde kalkarsanız gerilimi sırt kaslarınızdan dağıtmaya başlarsınız. Bakın gördüğünüz gibi çektiğim noktada bekleyip öyle dönüyorum. Bu kiloyu göstermelik olarak kullandım. Devamında kendi çalışma setlerimize de yer vereceğiz. Orada da kilo ağırlaşsa da formu bozmadığımızda siz de görebileceksiniz.
Poker face, I ain't laughing. Steady working, no relaxing. Shorty calling out names. On Savage, Tony Montana, we trapping. Hennessy, Xanax, rare breed like a panda. Bad bitch in a band.
Bravo abi. 4, 5, 6. Çok iyi abi. Çok iyi, 10 geldi. Tertemiz. Tertemiz. Bu noktalara dikkat ederek t-bar hareketinden ve sırt antrenmanlarınızdan maksimum faydayı alabilir, görebilirsiniz. Gelecek paylaşımlarımızda görüşmek üzere. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Güçlü kalın.